Kalan insanlara bile yardım etmeyen hırçın bir yapın var ya.
O farklı bir durumdu. Hem senin ne işin var burada?
Benim? Ben de Müzeyyen Hanım gibi ziyarete geldim. Siz annenizi ziyarete gelmiştiniz değil mi Müzeyyen Hanım?
Ne annesi? yetmiş yaşındayım evladım. Burada yaşıyorum.
Vallahi inanmam, çok genç görünüyorsunuz.
Latife yapıyorsun. Ay çok tatlı bu çocuk.
Gençler merhaba. Merhaba.
Merhaba. La iki dakika gelsenize bakayım şöyle.
Hayırdır abi?
Hayır, hayır, hayır. Yürü la.
Ne oldu abi ya? Bizim çocuğun birikmiş altı aylık aidatını ödeyeceğiz. Kim abi o?
Soner la. Dün yamulttuğunuz çocuk.
Abi vallahi bilmiyorduk. Bir daha yapmayacağız abi.
O çocuktan aldığınız paraları geri vereceksiniz.
Bilmiyorduk vallahi. Abi tamam abi. Söz abi vallahi vereceğiz abi. Söz. Söz.
Bir daha da bu okulun etrafında dolaşmayacaksınız. Anlaşıldı mı lan?
Anlaşıldı abi. Anlaşıldı abi.
Anlaşıldı mı lan?
Anlaşıldı abi. Anlaşıldı.
Defolun lan. Yürü.